Aslında arkadaşlarımızın Toybelen Sanayi'ne taşınmak istediğini ama belediyemizin yapması gereken bazı ek işlemler, hizmetler olduğunu, kamu hizmeti olduğunu, onlar olmadığı için arkadaşlar haklı olarak taşınmaktan imtina ettiklerini dile getirdiler. Onları kendilerine arz ettik. Dün itibariyle bitmiş olan günle ilgili bize bilgi verildi. Geçici olarak bir haftalığına bu durduruldu. Yani tahliye kararı durduruldu. Çay ocağı ve lokanta konusunda hem Gülsan Sanayi'nde hak sahibi olmuş, hak kazanmış esnafların nasıl Toybelen'de dükkan alımı gerçekleştiyse, işte 20 senesini, 30 senesini Gülsan'a vermiş olan arkadaşlarımızın da, yani lokantacı ve çaycı, büfeciden bahsediyoruz. Onların da orada hak sahibi olmaları gerektiğini, bunların gözden kaçtığını dile getirdik. Olumlu karşıladılar. Bunlarla ilgili de çalışma yapacaklarını doğrusu söylediler. Büyükşehir Belediye'mizden yetki alarak, izin alarak Toplu Konut İdaresi ile bu meseleyi görüştük. Belediye Başkanımız Sayın Halit Doğan'ın da bu konuda bilgisi var. Ben kendim bizzat söyledim zaten. Başkanım, TOKİ ile böyle bir şey görüşsek size haksızlık etmiş olur muyuz diye. Sağ olsunlar kendileri de dedi ki görüşün, benim yapabileceğim bir katkı olursa yardımcı olurum dedi. Toplu Konut İdaresi de bu 330 dükkanın 330'unu almanız kaydıyla sağlıklı bir yol, kanal izlenirse vereceğini söyledi. Sadece fiyat konusunda mutabık kalamadık. TOKİ ile tekrar görüştük. Toplu Konut İdaresi artık bu işin belediye ile görüşülmesi gerektiğini, kendilerinden çıktığını söylediler. İşte başkanımıza da bunu ilettik. Başkanımız da kentsel dönüşüm amaçlı kullanılacağını söyledi. TOKİ'nin böyle bir şey yaptığını söyledi. Böyle bir kavram kargaşası var burada. Evet, eski sanayiyle ilgili.
Şimdi şöyle 15 gün zaten yani bizim için çok yetersiz bir süreydi. Yani şimdi burayı da görüyorsunuz, malzemeleri, işletmeleri görüyorsunuz. Yani buradaki işletmeler küçük bakkal dükkanları gibi <laughs> olmadığı için bunların taşınması için çok daha fazla bir süreye ihtiyacımız var. Yani bu süreyle ilgili yani minimum 3 ay mantıklı gelen, yani minimum 3 aylık bir süreye ihtiyacımız var. Yani yılbaşından baz alabiliriz. Çünkü 15 günde biz buranın yani %1'ini taşıyamayız. Şimdi biz öncelikle içini yapmaya başlayamadık. Belediye bize bu konuyla ilgili müsaade etmedi. Asma katlarımızı yapamadığımız için tereklerimizi yapamadık. Yani depolama alanlarımızı yerleştiremedik. Genel bir ulaşım sıkıntımız var. Bu ulaşım sıkıntısının iki tane ayağı var. Bir toplum, iki orada çalışacak arkadaşlarımız. Toplu taşıma yok. Restoranlar, çay ocakları, bunlarla ilgili hiçbir girişim yok. Yani biz orada geçtiğimiz zaman bütün ihtiyaçlarımızı kendimiz karşılamamız gerekecek. Ciddi bir yağmur yağdı, hepimiz gördük Samsun'a.
Biz bu sabah yukarıya çıktık, hani bakalım dedik. Tamamlandı, bize teslim ediliyor ya dükkanlar. Dükkanların yarısından çoğunda çatı akıntısı var. Su verilmiyor dükkanlara. Bizim oraya taşınmamızı istiyorlar ama dükkanlarda su yok.
15 gün zaten komik bir rakam. 15 günde olma şansı hiç yok. Kaldı ki hiçbir şey hazır değil daha o tarafta. Ne yolu var, yapılan bir yolu doğru düzgün tam bitmemiş. Müşteri bize araç getirecek, müşteri geri neyle dönecek, biz oraya neyle gideceğiz? Bu gibi sorunlarımız çok. Daha hiçbir şey tam oturmuş değil. Tamam biz de gidelim, hemfikiriz. Herkes gitsin ama tamamen her şey bittikten sonra herkes gitsin. Hiçbir şey ortada yok. Bizim orada şimdi asma kat problemimiz var. Biz içeride tadilat yapacağız. Tadilat için daha bize onay gelmedi.
Bize herhangi bir dükkan verilmedi ama daha önceki belediye başkanı zamanında bizim bütün evraklarımız falan içeriye sunuldu. Şöyle bir hak tanınmıştı diye söyleniyordu yani size yapılıp bittikten sonra efendime söyleyeyim size dükkanlar verilecek, yani kiraya verilecek, isterseniz gelirsiniz isterseniz gelmezsiniz diye denildi. Ama yalnız şu anda orası bitip herkese teslim olduğu halde bizle ilgili herhangi bir işlem yapılmadı.
Tamam, insanlara buradan taşının dedi. Doğru. Şehrin göbeğinde kötü bir görüntü, kötü bir sanayi, kötü bir iş yeri. Olur mu? Olmaz. Tabii ki buna biz de canı gönülden katılıyoruz. Ve bundan muzdaribiz aynı zamanda. Neden? Yok işte sanayi bugün gidecek, yarın gidecek. Bir işimizle ilgili gelişme yapamıyoruz. İş yerimizde değişiklik yapamıyoruz. İşte ne bileyim, ya iş yerimizin görüntüsünü değiştiremiyoruz. İş yerimize geçeceğiz diye böyle bir süreç içerisindeyiz. Ama bize geçin denildi. Ama geçin sadece bizim dükkanlarımız 3 duvar bir çatıdan ibaret. Bunun içinde örneğin bir ofisimiz yok. İşte bir malzememizi koyabileceğimiz bir çekme kat tabir ettiğimiz bir ikinci katımız yok. Sek bile biz bu dükkanın için ne yapabileceğiz? Tamam, şunu da yapabiliriz. TOKİ diyor ki biz size iş yerlerinizi teslim edelim. Tamam, teslim alalım ama bunun içine yapı yaptığımızda yapamazsınız. Yaptığınız takdirde cezai işlem uygulanacağını söylüyorlar. Ne kadar doğru onu da bilemiyoruz. Şu anda hiçbir vatandaş hiçbir iş yerine sağlıklı bir örneğin ikinci kat, raf, işte tabir ettiğimiz çekme kat denen yapamıyor. Yapan da yasal dışı yapıyor. Düzgün olması lazım, disiplinli olması lazım, düzenli olması lazım ki kişiye, insanlara hizmet ediyoruz biz. Bunun sağlıklı olabilmesi için bu insanlara en azından 4 ay, 5 ay belli bir tarih. Vay efendim belediye burayı aldı sen çık. Şahsın olanı ne yapacağız? Şahıs parası vardı, vatandaş dükkanını geri aldı. Şimdi bu ne olacak? Tamam, belediye bizi boşalttı. Burada kalan arkadaşlarımız kirada. Onlar da mağdur olacak. Nasıl mağdur olacak? Tamam, belediyeden sağ olsun, bak bunu görmezden gelemeyiz. Makul derecede paralar ödüyoruz ama vatandaş iş yerini geri almış. 5 liralık yere 55 lira istiyor vatandaş. Şimdi tamam, benim kiram 55 bin lira, gelen müşteriye 5 liralık işe 25 lira. Bu sefer adımız kötü çıkıyor. Vay efendim sanayici şöyle oldu, vay efendim sanayici böyle oldu, vay efendim sanayici şunu yapıyor. Taşınma konusunda müzdaribiz.